Bakayım. Ne diyor? Bitti de. Dur bakalım. Yayın gelmesi lazım şu an. O B S'te yayın yapıyor. Heh, şu an live diye geldi. Dur bakayım, ben de buradan YouTube'dan kontrol edeyim. Heh, geldi. Şunu aldık. Bekle. Şimdi senin canlı yayınına gireceğim. ORKUN ŞAŞMAZLAR var. Tamam. Tamam. Şu an geldi. Şunu aşağı indir. Sonra şunu şöyle yapacağız. Senin fotoğrafı şuraya koyalım. Bekle. Şunu koyduk. Şunu tam ekran yaptık.
Evet.
Evet. Orçun, şu an sendeyiz. Dur bekle. Şu an bekle. Tam ekran gelecek. Biraz YouTube geriden geliyor. Onu keseceğiz sonra YouTube'dan. Sen fotoğraf. Evet Orçun. <laughs> Şu an canlı yayındayız kardeşim.
Evet. Ara, bir aradan sonra e, sizinle görüşüyoruz.
Evet Orçun.
Orkun Şaşmazlar kanalına hoş geldiniz.
Şimdi amatör telsizcilik hakkında konuşalım seninle.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şey yapalım.
Bu arada da e, Manisa'da bir arkadaşımız var.
Biraz gecikme var biraz yayında ama olsun.
Amatör bir arkadaşımız var. E, Manisa'da çok sevdiğim bir arkadaşım var. O da benim gibi bir amatör arkadaş. Telsizci. Söz onda şu an.
Valla Orçun ne diyeyim yani, amatör telsizci olarak e, güzel bir iş yapıyoruz. E, bir yandan YouTube macerasına başladık. Şey yaptık. Güzel bir gelişmeler başladık. Yani ne diyeyim yani, şu telsizliği anda konuşmak çok farklı bir duygu yani.
Şu arada da şu arada da arkadaşım da bir
Öyle diyeyim sana. E, benim çağrı işaretim Tango Alfa üç Romeo Alfa Bravo. Operatörünüz.
benim çağrı işaretimde Tango Alfa yedi Oscar Tango Alfa yedi e, Charlie Echo Alfa.
Orkun Savaşı. Karşımdaki Orçun.
E, e, arkadaşımın da e, kanalı var.
Aynen.
Ondan da e, canlı yayın yapacağız. Buradan da canlı yayın yapacağız. İki canlı yayında birbirine bağlı yani.
Ben kendi kanalım Enis Bazman. Aynen. Ben kendi adımdan Enis Bazman olarak şey yapıyorum. Bazı videolar yükledim, şey yaptım.
Ben de Orkun Şaşmazlar olarak yapıyorum.
Aynen.
Evet, söz sende şimdi. Cihazları tanıtalım bakalım. Basmalı e, cihazlar nedir? E, anaton nedir? D M R nedir?
Valla şimdi analogla D M R işlerine girdiğimizde olay şu. Analog e, sinüs dalgasıyla giden, yani eski sistem olarak basmanda da konuş sistemiyle. D M R dediğimizde de dijital sistem, yani internete bağlı ve sayısal şifrelemeli olarak gönderilen sistemler geliyor aklıma. Analog sistemle eskiden kurduğumuz motorla Aselsan röleler gibi. Ama D M R'da bunları yine kullanabiliyoruz ama internet altyapısı yapmamız gerekiyor. Ee, onlar için Dur ben anlatayım.
Bunun gibi değil mi?
Sana söz vereceğim. Bu, e, D M R altyapısını yapabilmeniz için ek parçalar bağlayıp o röleleri internete çıkartabiliyoruz. Ya da direkt D M R röleler yapabiliyoruz. Ya da bazı cihazlarda Raspberry Pi ya da bilgisayar üzerinden bağlayıp onların üzerinden de çıkış yapabiliyoruz. Üç farklı çıkış yöntemimiz var D M R'larda.
Hotspot gibi mesela. Peki hotspot'un e, anlamı nedir? Nasıl kullanılır?
Hotspot şöyle. Hotspot kişisel e, çıkış alanı. Yani kişisel rol olarak çalışıyor. E, hotspotlar küçük Raspberry Pi üzerinde çıkış katı olan e, direkt e, beş volta bağlayıp Wi-Fi'den bağlanıp internete çıkan röleler. Bunları da e, geniş alan hotspot olarak da kullanılabiliyor. Ya da geniş alan hotspot özelliklere bağlayıp da çıkış yapılabiliyor.
Peki Aselsan kırk dört on beş ya da kırk dört on yedinin e, kripto e, sistemini biliyorsun değil mi? E, şif şifreleme. O nasıl oluyor?
O şöyle bak bak şifreleme dediğimizde şöyle. Ee, şimdi şu an artık yeni kullanılan kriptoda A P C O kullanılıyor. A P C O farklı bir sistem. A P C O'yu normalde bizim girmeye şansımız yok. Yani şöyle diyeyim, girilmesi yasak olan bir sistem. Girersen yakalanırsan direkt amatörlüğünde bir de ayrıyeten dava da açılırsın, ceza da yersin, para cezası, hapis cezası karışıyor.
Tamam, evet, davası açılırsın.
Orası farklı. A P C O sistemi farklı. Ee, şöyle, D M R da esasında bir şifreleme sistemi. Yalnız şöyle eko var. Dur. O ekoyu kapatmam lazım. Bir dakika. Yayına da öyle gidiyordur. Şöyle yapalım. Bekle. Şunu yaptım. Bir dakika. Şunu yaptım. Bir dakika. Heh, şu an eko daha azalmıştır. Yalnız YouTube'a eko da gitti bir kısası. Sıkıntı yok. Neyse şimdi biraz sözü sana bırakayım. Sen anlat bakalım. Sor bakalım sen. Ben konuşayım.
Bu
Dur bir dakika. Ses açayım.
bu aniton, e, analog ve D M R ile bunun arasında fark var mı acaba?
Heh, dinliyorum. Hı hı. Nasıl yani? Hangi konuda?
Yani e, bu ano, hem bu analog hem D M R U A F V A F e, analog, D M R'da da U A F V A F ama bu sadece dual band.
Hı hı. Hı hı.
İkisinin farkı nedir acaba?
İşte bak onun ikisinin arasındaki farkı zaten sayarken söylüyorsun. Üç tane özellik sayıyorsun. Hatta dört özellik.
Biliyorum, biliyorum.
Şimdi analog dual band diyorsun. Yani analog dual band dediğimiz analogda çift dinleme özelliği. V A F, U A F ve çift dinleme. D M R diyorsun. D M R'ı koyduğun zaman zaten iki tane özelliğin üzerine iki özellik daha geldi. Ayrıca Anytone'un diğer avantajı da A P R S. Konum bilgisi gönderme.
Evet, biliyorum.
Onu da koyduğun zaman ayrıyeten bak şimdi iki, dört, altı, sekiz tane özellik birlikte verilmiş gibi oldu.
Full band oldu. Ama bizim Baofeng U V seksen iki yani direkt düz analog dediğimiz ne oluyor? Yalnızca analog. Dual band. V A F, U A F, U A F, V A F. Çift ne bu özel olay?
İlk başkan ilk e, amatör çağrı işareti alanlar zaten bu e, alanların gözdesi bu Buffalo U V seksen iki.
Ya şöyle Baofeng bak bak. Hani zaten şöyle Baofeng U V seksen iki ben sana diyorum ya takozdur. Bütün amatörler takozudur. Arabayı kalkıyor altına koy.
En çok da
Kapı kapanmıyor kenara koy. O şekilde yani. Baofeng her yerde kullanılır.
peki sen şey bu, şunları da e, kızıyor musun acaba Enes'ciğim? Şunları da kızıyor musun? Kendini polis gibi davrananlar ya da polis kanalı dinleyenler, onları da kızıyor musun acaba?
Onlar hiç onlar, onlar apayrı, onlar apayrı. Zaten bak bir amatör olacak adam.
Bizim görevimiz
Abi polis kanalı dinleyebilemiyor. Abi şunu yapabilemiyor. Abi bunu yapabilemiyor. Abi şu özellikler var mı? Abi e, özel kanalları nasıl dinlerim? Şu frekans nedir? Abi bu nedir? Kafamız dolu. Zaten bir amatör olacak insan direkt bunlara başlıyorsa sen amatör olma kardeşim diyor.
yani amatörlük, amatörlükte amatörlükte ta, çağrı işaretini alırsın, amatör kanalına gidersin.
Direkt amatör olma diyor.
Senin görevin budur.
Heh, yani
Ama sen amatör olarak, telsizci olarak sen gidersen polis gibi davranırsan o zaman polis git e, polis kar, e, okuluna, akademisine e, kimliğini al, orada olsun bitsin o zaman.
yani oradan polis ol çık. Ya o onlar çok farklı konular. Onları karıştırma yani. O aralara girersek daha neler var. Bize de bak her zaman bize dayatılan laf ne biliyor musun? Afet acil arama kurtarmacıyım. Afet acil arama kurtarmacısın. Tamam eyvallah. O cepte. Ama orada yasada bir şey var. Size ihtiyaç duyulduğu anda yani biz size yetki vereceğiz, ihtiyaç duyacağız. O zaman bizim frekansa girme hakkınız var. Sen durduk yere canım sıkıldı, dur AFAD'ın, dur polisin, dur jandarmanın frekansa gireyim diyemezsin. Dinlemen de suçtur. Tamam din şöyle yasada şu geçmiyor.
Onu an, kardeşim sen dediğini anladım.
Bak yasada şu geçmiyor. Dinleyemez demiyor. Ama dinlenilmesi etik değildir. Heh, onu söyleyeyim.
Se, senin dediğini ben anladım. Peki bir, bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi e, adam e, kişi e, önce AFAD arama kurtarma gönüllüsü ise
Aha,
ondan sonra gidip de çağrı işareti aldıysa şimdi hem AFAD hem e, gönüllü.
aha, aha.
O zaman e, e, itfaiye dinleyebilir. Değil mi? Doğru mu?
Hı. Şimdi şöyle bak. Onları karıştırma bak şöyle.
Hayır, onu demiyorum.
Gönüllü
Şunu, şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani
tamam anlat.
ben mesela diyelim örnek veriyorum. Ben kendimden örnek veriyorum açıkçası.
Ya sen kendini öyle görüyorsun. Hayır senin, senin klasman farklı. Senin karıştırmayalım. Sen ayrı klasmansın.
Tamam mı?
<laughs> İşin geyiği.
Tamam, doğru bir şey söyleyeceğim. Şu, şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir kişi düşün, bir X birisi düşün.
Hı hı. Tamam.
Bu bir, bir taraftan amatör aman aman e, AFAD arama kurtarmada çalışıyor. E, orada e, şeyde sisteminde E-Devlet'inde AFAD arama kurtarma diye yazıyor.
Hı hı. Hı hı. Ha, tamam.
Ondan sonra ilçesinde oturduğu Kütaş'ında e, gidip de e, AFAD'a gö, e, gönüllü olarak yazılıyor.
Tamam.
Buraya kadar anlaşıldı mı?
Tamam, buraya kadar güzel.
Ha. Ondan sonra gidiyor Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü Telsiz İşletme Müdürlüğü'nden sınava giriyor.
Tamam.
Çağrı işaretini alıyor on seneliğine.
Tamam.
Buraya kadar tamam mı?
Tamam, o da cepte. O da cepte, tamam.
Şimdi hem e, amatör kanalda e, görevini yap, yani e, amatörlüğünü yapacak.
Hı hı.
Hem de bir taraftan da AFAD arama kurtarmada e, itfaiye yüz on ikiyi dinleme yetkisi olacak.
Valla Orçun şöyle diyeyim. Bak ben X kişisi üzerine, X dediğimiz bilinmeyen kişi. Bilinmeyen kişilere biraz dışarıda.
Ya bilinmeyen kişi diyorum işte. Bilinmeyen kişi.
Bak şimdi.
X dediğim kişi demek yani.
Dur Orçun ben anlatayım. Bir ben anlatayım, ben dinle. Şimdi X kişilerin cebe koyuyor. Yani X'ler ayrı. Yani onları ayır. Bir yere bağımsız olanlar. Bağımsız diyelim. Bağımsızlığı ayır. Bize anlatalım. Ben kendimden örnek vereceğim. Ben neydi? Zamanında Salihli Amatör Telsiz Derneği'nde üyeydim.
Evet.
Dernek kaydım vardı. AFAD gönüllüsüydüm. Ve ayrıca AFAD'da da akredite olmuş kişiydim. Yıldızım vardı. Yani AFAD akredite olaylarını biliyorsun. Onları yine anlatırız.
Biliyorum.
Bu videonun devamında anlatırız. Olay buydu. Şimdi ben bir yandan dernek çalışanıyım. Yani dernek çalışanı demeyeyim de dernek üyesiyim. Bir yandan AFAD gönüllüsüyüm, bir yandan da akrediteyim. Şimdi ben böyle olduğumda yetkinlik statüsü ne olmuş oluyor? Belli bir seviyeye gelmiş oluyor.
Evet.
O bağımsızların haricinde.
Yüksek bir seviyeye gelmiş oluyorsun.
Aynen. Şimdi bana dediğin zaman ben yüz on iki dinlerim. Dinlemem değil. Ya da e, polisi dinlerim. Dinlemem değil. A- ama benim için bile etik değil bak. Ben gönüllüyüm, ıvır zıvırım ama benim için bile etik değil. Hadi dinledim diyelim. Bir olay oldu. Benim o olayı dinleyip de o olay yerine gidersem suçlu olma ihtimalim de var. Suçsuz olma ihtimalim de var.
Peki gitmezsen suçlu, suçsuz olma ihtimalin de olabilir.
Farklı bir konu işliyor.
Yani suçlu olman da ihtimalin de olabilir. Çünkü AFAD arama kurtarmadasın yani.
Yani, yani
Bir üst seviyedesin yani.
aynen bak, bir yandan suçlu olursun, bir yandan suçsuz olursun.
Yani
Yani şöyle bir kayıt açılır senin adına. Adam burada bulundu, böyle şey oldu falan filan.
dosya açılır senin adına.
Ama bir yandan destek bulundu. Adama bir yandan yardımcı oldu. Bir yandan e, nasıl diyeyim, ilk yardımını yaptı, hazırlığını yaptı, adamın hayatını kurtardı diye oraya not düşer. Suçlu olsam bile orada suçsuzluğumu kullanmış oluyorum. Yardımımı kullanmış oluyorum. O ayrı konu. Yani olaylar farklı. Oraya girmeyelim. Biz burada bağımsız kişiler ve amatörlüğü özenen kişiler tarafından koyarsak kardeşim siz polisi yüz on ikiyi jandarmayı dinlemeyin kardeşim. Bu kadar basit. Dinlemeyin. Dinlesen de eline ne geçecek? Bu kadar basit yani. Doğru değil mi? Yani eline geçecek.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun. Ha şu ben e, ama e, on senelik amatörüm.
Yani.
E, bir on sene daha amatör çağrı şartımı yeniledim.
Hı hı.
Ama ben şuna da gı- gıcık oluyorum.
Hı hı.
Sen amatör telsizcisin.
Hı hı.
Sen gidip de polis kanalını açıp da polis gibi davranıyorsun. Kafeye gidiyorsun, bir dakika diyorsun. Toplantıya gidiyorsun.
Hemen açayım telsizimi polis gibi yapayım diyor.
Ya bir dakika bir dakika. Ben bir tamamlayayım. E, toplantıya giderken içeri giriyorsun. Tam içeri girerken bir arkadaş seni durduruyor. Bir dakika diyor, beş dakika diyor, bekle. Telsizini çıkartıyor böyle cebinden.
Hı hı.
Ba- bakıyor böyle. Ondan sonra e, arkadaşlar diyor, e, polis kanalı frekansını nedir acaba diyor. Ondan sonra oradan birisi çıkıyor. E, söylüyor. Giriyor. Ondan sonra girdikten sonra cebine takıyor onu. Açıyor sesini. O frekansla içeri giriyor. O melodiyle içeri giriyor. Ondan sonra bütün herkes ona bakıyor böyle. İşte bu olay bir, bir şey söyleyeyim.
Ya biraz o
Bu olay bu olay e, en hiç sevmediğim şey.
Hı hı.
Hiç sevmediğim şey.
Ya etik değil, etik değil. Yani biz etik diyoruz da her zaman bak etiği açıklamak lazım. Hep etik etik diyoruz, etik etik diyoruz da etiğin ne olduğunu bilmeyen insanlar var. Yani şöyle düşün. Ben evdeyim. Evde Roger'ımı da çalayım, bilmem neyimi de çalayım, şeyimi de yapayım. Gerekirse frekansları da dinleyeyim. Tamam. Evde dinle. Orası senin mülkün. Ama dışarı çıkıp kendini özenti gibi, polis gibi, şey gibi gösterip de o özentiyle gitmek o etik değildir. Şimdi şurada şunu açıklayalım. Etiklik. Etiklik sözle verilmemiş, e, yazılı olmayan sözle verilmiş e, sözlerdir. Budur yani. Yazılı değildir ama sözünle sen o belki aldığında söz olarak verdiğin etiklerdir. Yani sözlerdir. Yani dersin ki sen lisans belgeni aldın. Defterde, anayasada ya da herhangi bir defterde yazıyor. Der ki Roger Bip kullanma. Polis frekansına girme. Polis olaylarını takip etme. Sen gazeteci falan değilsin ki sen olay yerine gidip şey yapacaksın. O da değil.
Yani
Ya da etrafındaki kişileri yanlış yönlendirme. Bunlar etik kurallar. İşte bunlar etik diyoruz. Senin verdiğin gizli sözler. Bunlar etiktir işte.
şunu da ben gı- gıcık oluyorum. Şunu da gıcık oluyorum.
Hı hı.
Ee, şimdi bir amatör arkadaş, yeni bir amatör arkadaşa diyor ki polis kanalını dinleyebilirsin.
Hı hı. Heh.
İtfaiye kanalını dinleyebilirsin.
Dinliyorum.
yüz on iki kanalını dinleyebilirsin. Ben de dönüp de diyorum ki bir dakika, ben dönüp de
Ama o da suç işte. Bak karşıdakini teşvik ederek suçluyor.
ben diyorum ben e, şu ben dönüp de diyorum ki arkadaşım diyorum, sen diyorum amatör telsizci misin?
Hı hı.
Polis misin? Hani polis frekansını dinledin, ne yapacaksın? Yani ki dinleyip de. Oraya mı gideceğiz?
Yani.
Olay yerine mi gideceğiz?
Heh, yani.
yüz on ikiyi dinledin. yüz on ikiyi dinledin.
Hı hı.
yüz on iki gidip de sağlık e, sağ, e, sarı e, şey girip de yüz on iki arkasına girip de sen oraya gidip de e, olay yerine ilk yardım yapacaksın.
Yani o da doğru yani.
AFAD Arama Kurtarma kanalını dinliyorsun da AFAD Arama Kurtarma kanalı olarak sen e, gidip de e, olay yerine gidip de e, çökmüş binanın altına mı gireceksin? İnsanları mı kurtarmaya çalışacaksın?
Yani bak, şöyle diyeyim Orçun, Orçun.
O bilgin var mı senin?
Bak şöyle anlatayım sana. Nezih ettiğim kişiler şunlar. Daha yeni amatör olmuş. Daha hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir belgesi yok. Hiçbir sertifika karışmamış. Hiçbir telsiz alıp kullanmamış. Hemen diyor ki abi polis frekansı. Ya bir dur. Bizim elli yıllık amatörlerimiz var. Halen de açıp da polis frekansını dinlemeyen elli yıllık amatörlerimiz var. Bana sorsan Enis polis frekansını dinledim mi? Bak açık açık söyleyeyim. Burada kayıtta olsun. Dinledim. Dinlemedim değil. Ama herhangi bir işime yaradı mı? Herhangi bir faaliyetim oldu mu? Olmadı. Bu kadar basit. Na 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 na. Ne yapıyorsun yani? Ya şu telefona bak bir dakika bir dakika bak şöyle bir şey de.
Sen şimdi itiraf ettin, ben de e,
Şu telefona polis telsizinin şeyini anons sistemini yüklesem. Oradan çalsam la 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 ne olur millet poliste bilmem neydi ya da enayi dalga geçiyor der.
yani
Ama benim orada kazandığım bir şey yok ya. Senin aa bu manyak polis.
aksine aksine Enes, lafını balla kesiyorum da aksine senin e, özgürlüğünü kısıtlamış oluyorsun.
Ne olacak? Hı hı.
Hapishaneye doğru gitmiş oluyorsun.
Hı. Yani bu kadar basit yani. Suç işliyorsun.
Suç işliyorsun, kamu suçu işliyorsun.
Açık açık suç işliyorsun. Yani.
Orada kamuda yani toplum toplum içerisinde sen e, gidip de polis kanalı açarsan
Heh.
ondan sonra seni birisi oradan içinden birisi e, şikayet eder, telefon açar, polise kanalı şikayet eder seni.
Şikayet etti yandı. Yani gitti.
Tarif eder seni.
Yani amatör telsizciliğini kaybedersin, para cezası yersin, hapis cezası yersin.
Para, para cezasını tamam, para cezasını tamam ama e, onu anladım.
Yani
Para cezasını tamam da ama senin e, özgürlüğün gidiyor, kısıtlığın gidiyor.
kişisel hürriyetin gidiyor işte. Şeyin gidiyor. Evet. Özgürlüğün gidiyor. O da var. Yani onları bilmiyorlar maalesef.
Özgürlüğün gidiyor. Tek bir ücrete sen hayatını e, hitap edeceksin. Bir gardiyana sen e, hitap edeceksin.
Ya bu yani her neyse, her neyse o konulara girmeyelim. Şimdi şey yapa yapa milleti de amatör telsizcilikten nefret ettirmeyelim yani. Onlar ayrı konular.
Ama bir taraftan da bir taraftan da amatör telsizci olmak çok güzel bir şey. Çünkü herkese açılıyorsun.
Yani şöyle bak. Orçun en değişik noktayı söyleyeyim sana. Biraz e, muhabbeti değiştirelim. Şu poliste bilmem neydi şeylerinden çıkalım. Amatörlüğün esas yönlerine girelim. Öyle yapalım. Biraz e, nasıl diyeyim? Şu bir X köşelerinden şeylerden kurtulalım. Şunu diyeyim. Örneğin güzel bir e, Q R P cihazı alın. Q R P cihazı da anlatalım. beş watt gücünde e, H F yani H F sıfır otuz megahertz arası bir tane cihaz aldım.
Güzel bir anten yaptın. Hadi yapamayanlar da gidip bir güzel bir anten aldı. Germe anten ya da e, teleskopik dipol antenler bir şeyler aldı. Çıktın, doğadasın ya da bir kamptasın. Açtın Q R P cihazını. Antenini bağladın, şeyini yaptın. E, oradan bir Morse'la. Sesli biraz zor olur o durumlarda. Sesli yaptığım daha güzel olur esas orada. Her neyse o konuya girmeye. Morse'la. Tıt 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 birini mesaj attın. Karşıdan bir cevap verdi. Tıt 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 tıt. Sen de tabii o Morse okuma yeteneğin oldukça ya da hadi çözücüler var, çözücülerden kullandın diye. Morse aldın. Ama bir baktın cevap geldi. Beckham siteleri var. Yurt dışı Beckham siteleri. Türkiye'de Beckham kurmak hatalı. O farklı konu. Onu, o apayrı bir şey. Girdin, bakıyorsun.
O girme oraya, o girme.
Öyle girme. Baktın, ettin. Bir bakıyorsun senin gönderdiğin Morse'u dünyada beş yüz kişi duymuş. O beş yüz kişiye sen diyorsun ki ben Romeo Alfa Bravo olarak Türkiye'den çıkış yapıyorum. Hepinize selam veriyorum. Adamlar demişler ki sen orada yazışırken mesaj geldi, <laughs> hızır geldi. Bir bakıyorsun beş yüz kişi. Dünya çapındaki senin gibi amatör olan, senin gibi evinde ya da doğada ya da dışarıda dinleyen kişiden beş yüz kişiye ulaşmışsın. Ne büyük bir avantaj değil mi?
Yani
Bir de hiçbir amatör bak.
o da bir avantaj. Eko, eko, ekolojik açıp da ekolojik açıp da oradaki bir sürü e, bir sürü e, bir, bir sürü kişileri bir, bir sürü bölgedeki kişileri sen görüyorsun ve orada kendini tanıttığın zaman sana cevap veren oluyor.
Hiçbir amatör bak Orçun. Kişileri görmek, şey yapmak, Beckham'ları görmek. Yani. Yani. Aynen.
sekizinci bölge, dokuzuncu bölge, bölge.
Aynen. Echolink ayrı bak. Ben Echolink'te değilim. Echolink'i de geliriz. Dur. Echolink'i de geliriz. Echolink ayrı. Yani ben Q R P'deyim şu an. Böyle. Ya da daha değişiğini gelelim. Evinde bir sabit istasyon. yüz watt. iki yüz wattlık bir Q R P cihaz. Yani sabit cihaz pardon, Q R P diyor. Sabit cihazım var. Bir tane güzel antenim var. Sen buradan geçmişsin. yüz wattla. Hadi iki yüz watt demeyeyim de <laughs> kızarlar bağırırlar, sıkıntı olur. <laughs> yüz wattla çıktın.
Şimdi yetmiş beş watt yapalım şunu. <laughs> yetmiş beş elli watt yapalım şunu.
He? <laughs> Ya yüz wattla olur da sıkıntı yok.
Bir sınırda kalalım da, bir sınırda kalalım da sonra biz de azar, büyüklerimiz azar işitmeyelim yani.
Ya oğlum. Oğlum bizim Türkiye'de on kilowatt bile çıkan olduktan sonra sıkıntı yok. Her neyse biz yetmiş beş wattla takılalım. yetmiş beş watt çıktı. Diyorsun ki burası Tango Alfa beş Romeo Alfa Bravo yedi doksan ikide bir Türkiye frekansına bir çıkış yapıyorsun. Türkiye'nin her yerine ulaşıyorsun. Hadi biraz da çıkıyorsun Yunanistan, Bulgaristan, Azerbaycan taraflarına gitti. Oradan insanlar çıktı, konuşuyorsun, ediyorsun. Çok güzel bir duygu. Evinde hiçbir telefona, baz istasyona, e, elektriğe bağlı olmadan, şarjı bitecekmiş, şey olacakmış korkusu olmadan bir çıkış yapıyorsun. Ve, e, gerekirse kıtalar arası görüşüyorsun. Gerekirse Türkiye içinde başka bir bölgeyle konuşuyorsun. Bu çok büyük bir şey. Yani role yüzey değil yani. Antenden antene. Bir anten burası, bir anten burası. Antenden antene gidiyorsun. Role de yok arada. Daha güzel. Değişik bir duygu.
Bunu herkes bilmiyor. Bir de bak daha demin ben anlatacaktım, onu anlatamadım. Ee, amatörlüğün en güzel cevaplaşma, yazışma şekli vardır. Q S L kart.
Evet, A sınıfı olanlar.
A sınıfı, B sınıfında da var. Esas C sınıfında biraz sıkıntı, C'yi ayrı koyacağım da. B ve A sınıfı için diyelim. Öyle diye. Q S L kart. O dünyanın en güzel şeyidir. Şimdi E Q S L falan P T sekizlerde farklı konular girdi de eski sistemler bizim büyüklerimizden, ben o kadar büyük değilim, kusura bakmayın ama eskilerin anlattıklarını çok severim. Muhabbetlerini çok dinlerim. Bizim
Buradan da bütün e, altmış senelik, yetmiş senelik amatör arkadaşlarımıza hepimize saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz.
amatörlere selam olsun. Boynumuz kıldan geçer onlara. Aynen, onlara selam olsun. Bütün övmüş amatörlerimizi, büyük abilerimize.
Ona selam olsun. E, eğer biz e, biz e, şey yaptıysak, e, suç iş- işlediysek onların affına sığınıyoruz.
Aynen.
Onlar onlardan öğrenmesi çok şeyimiz var.
Sürçülisan ettiysek affola. Aynen.
Gelsinler bize öğretsinler. Biz öğrenmeye razıyız yani.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Biz burada bilgimiz kıt. Bizden daha iyi bilgili olanlar da var. Onları da karıştır. Her neyse. O mevzuyu kapatalım. Şimdi Q S L kart hikayesi şu. Sen buradan yani nasıl diyeyim, Almanya ile Q S L yap. Almanya'daki adam sana bir Q S L kart gönderiyor. Q S L kart büroları var. Türkiye'de de var. Ankara bölgesinde. Esas bölgesi.
Tilki kartı gibi böyle.
Aynen. Normal bir e, şöyle e, eski kartpostallar gibi Q S L kart.
Şöyle mesela tilki kartı gibi.
Kartpostal gibi. Onlardan. Adam oraya bilgilerini yazar. Bazıları bilgisayar çıktısı, kimi elde yazar, kimi hazır şablona yazıp üzerine şey yapar. Adam gönderir. O Q S L kartı alırsın. Sen de ona karşılık Q S L kart gönderirsin. Senin kendi hazırladığın Q S L kartını gönderirsin. Benim bir abimin anlattığı, kendisinin ismini burada kullanacağım ama <laughs> hakkı var mı yok mu bilmiyorum. Tango Alfa üç Golf Lima, bizim Mehmet Nuri abimiz, o anlattı İzmir Tanış'tan kendisi. Buradan bizi izlerse <laughs> çok feci olur. Onun bir hikayesi var. Bir gün diyor e, birine Q S L kart evime geldi diyor. Zarfta diyor. Zarfı açtım diyor. Q S L kart var diyor. Yanında da beş dolar var diyor. Bir baktım diyor. Yazmış altına. Q S L kart karşılıklı gönder. Adam benim Q S L kart göndermem için diyor içine beş dolar koymuş diyor. Bak düşün. Yani senden Q S L kart bekliyorum demek için. Jeste bak ya. Kim yapar bunu? Biz buradan arkadaşlar ya kardeşim Q R Z'den beni kayıt açtığında adam açarım abi açarım diyor abi deyip otuz saat oyalayanlara ne diyeceğim?
Yapmaz. Yani
Onu hiç girme. <laughs> Ya adam ta oradan gönderiyor sana Q S L, kız zarfta geliyor. Zarftan beş dolar çıkıyor. Sen de ona o Q S L kartı zevkle gönderiyorsun. Ve o adamla tekrar Q S L yapmak istiyorsun. Müthiş bir şey yani. Bu incelik, bu prestij işte. Bu prestij diyorsun.
Çok şeyler var. Başka güzel bir hatıra ne bulabilirsin sana? Başka nasıl bir şey anlatabilirsin? Bilmiyorum ama çok şeyler var yani böyle. Neyse bugünlük bu kadar olsun Orçun. Şey yapalım. Kısadan kısa. Sen buradan e, şey O B S'e girsin alttan. Yayını durdur da. Bugünlük bu kadar yapalım. Şu siyah logo var ya aşağıda.
Bir dakika.
Oradan gir.